YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği lezzetinde tavada şahane bir börek hazırladım. Bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Sosu için karıştırma kabına bir adet yumurtayı alalım. Benim yumurtam çift sarılı arkadaşlar. Yumurtalarınız küçükse 2 tane kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı soğuk süt ve bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaparak iyice karıştırıp sosumuzu kenarda bekletelim. Tavaya bir yemek kaşığı tereyağını aldım. Fırça yardımıyla her tarafına güzelce sürdüm. Üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ da gezdirdim. Tereyağının yanmaması için bu önemli bir püf noktası. Bu tarifte 3 tane yufka kullandım arkadaşlar. Bir tane yufkamı kenar kısımları dışarı sarkacak şekilde tavanın içerisine aldım. İkinci yufkayı 4 parçaya bölelim. Bölmüş olduğumuz parçadan 2 tanesini alt tabanına dizelim. Kepçe yardımı ile sostan her tarafına gelecek şekilde dökelim. Arasına dilediğiniz peynirden koyabilirsiniz arkadaşlar. Evde tulum peyniri vardı. Rendeleyip içerisine maydanoz ekleyip kullandım. Peynirin tuz oranına göre sosuna kullandığınız tuz miktarını azaltabilirsiniz. İki parça yufkayı dizip üzerine sostan gezdirelim. Sonuncu yufkayı da parçalara bölüp tavaya dizdim. Son olarak kalan sosun tamamını da böreğimizin üzerine dökelim. Yufkalarımızı tavanın ortasına doğru getirerek düzgün bir şekilde düzeltelim. Tavanın kapağını kapatalım. Ocağın en kısık bölümüne alalım ve kısık ateşte ara ara kontrol ederek pişirelim. Böreğimizi yüksek ısıda pişirmeyelim arkadaşlar. Aksi takdirde böreğimizin dışı yanacak, içi de hamur kalacaktır. Böreğimiz çok güzel pişmiş, kontrol ettim. Tepsi ya da kapak kullanarak ters çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kapağı ters çevirip tekrar tavanın içerisine aldım.
İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Böreğimiz tamamen pişti. Şöyle kontrol edip hemen ocağın altını kapattım. Böreğimiz servise hazır arkadaşlar. Sizlere şöyle hemen dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, su böreği lezzetinde harika bir tava böreği tarifi. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.